Netice olarak kardeşlerim, evlilik keşke düğünden önceki edebiyatlar, düğündeki tebrikler, alkışlar, çiçekler, o beyaz kıyafetler, arabalar, süslü arabalar, ya keşke öyle devam etse ama ya kimin evliliği öyle devam etti? Zavallı gençleri kandırıyorlar. Televizyonlardaki, dizilerdeki evlilikler olmaz dünyada. Olmaz. Dünyada öyle bir evlilik olmaz. Ama gençler ne yapsınlar? O dizilere inanıyorlar. İşte anneler, kaynanalar, kaynatalar yani heyecanlanıyorlar. Tamam aradığımızı bulduk diyorlar. Ya bu dünyada kim aradığını buldu da sen bulacaksın neneciğim? Dünya aradığını bulma değil, hep arama yeridir. Ha, Allah lütfetti. 10 senedir bir çatlak yok. Siz kalkın, teheccüde secdelere kapanın. Sana şükürler olsun Allah'ım. Bu mutluluğu bize ihsan ettin desin. 11. sene ilk senenin ciddiyetiyle devam edelim. 20. seneyi bulduğumuzda bunun şükrü için bir umreye gidelim de Rabbimize Kabe'nin huzurunda şükredelim de. Ama 21. senede bir risk ihtimalin sıfır değil. Bunu unutma. 50 sene olsun, 60. sene olsun şeytan beklemekte bir derdi yok ki. Sanki bekleyince otopark parası mı ödeyecek şeytan? Bekler o. Bir mümin yuvası dağılsın, huzursuz olsun diye ne kadar beklese kar onun için. Daha böyle yıllanmış kaşarlar fiyatı daha yüksektir belki diye düşünüyordur. Onun için özellikle genç kardeşlerime, hanım kızlarıma, mücahit delikanlı kardeşlerime bir ağabey olarak tavsiye ediyorum. Şu fani dünyanın hiçbir şeyi ebedi değil, hiçbir şeyi sonsuz değil. Her şeyin sonu var, güzelliklerin sonu var, mutlulukların sonu var. Ölüm ya bu. Evlilikler de ölüyor, tabaklar da ölüyor, bardaklar da ölüyor, insan da ölüyor, yollar ölüyor, arabalar ölüyor. Yani insanın ölümünün adı başka, arabanın ölümüne de pert diyorlar. Pert oldu diyorlar, tabak kırıldı diyorlar, bardak çatladı diyorlar. Dünya bu ya. Kim sabrederse kazanacak, kim ben de karşılığını Allah'tan beklerim derse kazanacak. Hangi genç kızım benim senin seviyene düşmeyeceğim be adam diye içinden söylerse kazanacak. Böyle çok özgüvenli, süper bir heyecanla yola devam edersen bil ki, adın gibi bil ki şeytan boşlukta bulunanı çok sever. Çok ama Elin cebinde buzlu yolda yürürsen, 10 metre mi yürürsün, 10 santim mi yürürsün, küt diye düşeceksin. Evliliklerimiz, ah güzel kardeşlerim, evliliklerimiz bizim cennet pasaportlarımızdır. Çocuklarımız olacak, onlar biz ölünce secdeler edip namazlar kılacaklar, cihatlar yapacaklar. Allah'ın izniyle biz onların yaptıklarıyla ecir kazanacağız. Dünyada sadaka-i cariye olacak işler yapacağız evlilik sayesinde. Onlar bizi mezarda bulacak, mahşerde bulacak, cennette onlarla vizemiz olacak Allah'ın izniyle. Bırak da biraz bu dünyada eziyet gibi şeylerimiz olsun. Dünya bu, adı üstünde. Var mı bir doğum? Akşam hamile kalıyorsun, sabahleyin doğuruyorsun. Öyle bir doğumu yok bu dünyanın. Öyle plastikten kova yapılır. İnsanın karnından çocuk çıkmaz öyle. Plastiği götürürsün, enjeksiyon makinesinde basarsın. 2 saat sonra elinde kovan olur. Bir de boya sürersin ona, harika reklam olur. Ama kardeşlerim, yoğurt kovası başka, yoğurt başka. Yoğurt kovası 2 dakikada çıkıyor. 2 dakikada plastik makinesinden yoğurt kovası çıkıyor. Ama yoğurt ottu, midesine girdi ineğin, orada süte dönüştü, sütten sonra çıktı, tencereye girdi, kaynadı, ılıklandı, mayalandı, tuttu, yoğurt oldu, kovaya girdi. Kova başka, yoğurt başka. Biz yani hep kovasına talip olursak yoğurdumuz da olmaz. Bir miktar eziyet çekeceğiz, sabredeceğiz. Mesela erkek ben konuşurken sözümü kesiyor. Ya 3, 5, 6 sonra anlayacak ki ya bu kadın beni dinliyor, ben onu dinlemiyorum. Vicdanı onu baskı altına alacak. Veya kadın bir yanlış yapıyor, erkek bir yanlış yapıyor. Hangisi olursa olsun sabırla dağlar devrilir. Hak arayışıydı. Yok ben haklıydımla ancak yuva yıkılır. Bu güzel kardeşlerimi ben izin aldım onlardan. Dedim ki sizin isminizi vermeden bir ders konusu yapmak istiyorum dedim. Hocam dedi, ismimizi verseniz de sakıncası yok dedi ama ben kardeşlerimi böyle rencide edecek şekilde isimlerini zikretmiyorum. Onlar beni şimdi büyük ihtimalle dinlemişlerdir. Onlara da mutluluklarının, afiyetlerinin devam etmesi için dualar ediyorum. Bütün genç kardeşlerime de bu asrın Kudüs cihadı kadar bireysel manada değerli cihadı olan ailesini, iffetini koruma cihadında Allah başarılar versin diye dualar ediyorum. Sizlere de afiyetler diliyorum. Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh değerli kardeşlerim.